Arkadaşlar merhabalar. 12. ünitemizin 9. testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda bir perdenin önüne düzlem aynağı, noktasal ışık kaynağı ve top şekildeki gibi yerleştirildiğinde perde üzerine gölge ve yarı gölge oluşuyormuş. Buna göre noktasal ışık kaynağı X noktasına, top Y noktasına getirilirse perdede oluşan tam gölge ve yarı gölge ne olur diye soru sorulmuş. Şimdi biz perde üzerinde birinci ışık kaynağıyla düzlem aynadaki görüntüsü ikinci ışık kaynağı varmış gibi davranacağımız için perde üzerinde ne olacaktır? Engelin her iki ucuna ışın yolladığımızda perde üzerinde tam gölge ve yarı gölge oluştuğunu her iki ucuna yolladığımızda oluştuğunu görebiliyoruz. Yani arada kalan bir kaynaktan ışık alıp diğer kaynaktan ışık almıyorsa yarı gölgeler meydana gelecektir. Bu durumda eğer ben engel ve ışık kaynağını uzaklaştırıp birini Y noktasına, ışık kaynağını ben X noktasına taşırsam perdeden uzaklaştığı için alanların da büyüdüğü söylenir. Cevabımız B şıkkı. İkinci soruya baktığımızda beyaz ışıkla aydınlatan yeşil renkli bir kitaba kırmızı gözlükle bakan Sevda kitabı hangi renkte görür? Şimdi eğer ben kırmızı gözlükle bakıyorsam beyaz ışık altında kırmızı gözlük kırmızı ışık yayacaktır. Ve yeşil kitapta herhangi bir komşusu ve kendisi olmadığı için herhangi bir ışığı geçirmeyecek ve gözün gördüğü renk siyah olacaktır. Cevabımız B olur. Üçüncü soruya bakalım. I ışık ışını K, L mercekleriyle M çukur aynanın şekildeki yolu izliyor. Buna göre odakları arasındaki ilişki sorulmuş. Asal eksene bakalım. Asal eksene paralel giden ışınlar odaktan gelmiştir. O zaman merkezin M aynasının odağı 3 birimdir. Paralel gelen ışınlar yakın ince kenarlı mercekte odaktan geçmek isteyecektir. Ve yakın ıraksak merceğin yani kalın kenarlı merceğin de odağına denk geldiği için tekrar ışığı ne yapmıştır? Paralel yansıtmıştır. Bu durumda L merceğinin odak uzaklığı 6 birim, K merceğinin odak uzaklığı 3 birimdir. O zaman L büyüktür, K ile M eşit olur. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruya baktığımızda şekildeki düzenekte ortak asal eksene paralel gelen I ışık ışını kırılma ve yansıma olaylarından sonra kendi üzerinden geri yansıyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur diye soru sorulmuş. Eğer bir ışık kendi üzerinden geri yansıyorsa paralel gelen bir ışın odaktan geçmek isteyecektir. Ve odaktan geçen ışık çukur aynanın yani ince kenarlı merceğin odağı yansıyan ışınlar çukur aynanın merkezine denk gelmiştir ki merkezden gelen ışın ne yapacaktır? Işığı tekrar kendi üzerinden yansıtacaktır. Yani bu durumda ince kenarlı merceğin odağıyla çukur aynanın merkezi çakışıktır diyebiliriz. Yargılarımıza baktığımızda merceğin odağı ile aynanın merkezi çakışıktır. Doğru. Cevabımız A şıkkı.
Beşinci soruya baktığımızda bir masa üzerine düşen beyaz ışıktan sadece mavi renkli olanı soğurup diğerlerini yansıtıyorsa bu masa hangi renkte görülür? Tabii ki sarı renkte görülür. Nasıl ki beyaz ışık kırmızı, yeşil ve mavi ise ve bu masamız mavi soğurup gelen ışınları bu şekilde düşünebiliriz. Devam edelim. Yani kırmızı ile yeşil yansıyıp mavi soğuruluyorsa göz bu iki rengi tekrar karıştıracak ve yeşil ve kırmızının birleşimi sarı rengi verecektir. Cevabımız C şıkkı. Altıncı soruya baktığımızda Eskişehir'de bir kafe sahibi olan Ulaş siyah renkli boyanmış bir tabelaya beyaz boya renkleriyle kafe yazmaya karar veriyor. Sarı ışık yayan sokak lambasıyla aydınlatan bu kafenin tabelasına kafe yazılması insanların gece karanlığı daha iyi görmesini istiyor. Işık renkleri kırmızı, yeşil, mavi, boya renkleri sarı, çiyan, magentadır. Buna göre Ulaş siyah renkli bu tabelanın üzerinde yazmak istediği kafe yazısını aşağıdaki rengi hangisi yazarsa diğer renklerle yazıldığı duruma göre insanların kafe yazısını fark etmesi daha zorlaşır diye soru sorulmuş. Şimdi sokak lambamız sarı ışık. O zaman biz sarı ışığın içinde kırmızıyla yeşilin olduğunu biliyoruz. Eğer biz kırmızıyla eğer yazmak istersek kırmızı yansıyacağı için görülür. Yeşille yansısı o da görülür. Sarı olduğu gibi görülecektir sarı olarak. Çın içinde yeşil ile mavi olduğu için yeşil yansıyacaktır. Yeşil yansıyacağı için gözükebilir ama mavi ile sarı arasında herhangi bir kafe diyelim yazısı varsa, eğer ben bu durumda mavi ile yazarsam sarı ışık altında görünmeyeceği için göz siyahı algılar ve okunması zorlaşır. Cevabımız E şıkkı olur. Yedinci soruya baktığımızda odak uzaklığı F olan bir yakınsak mercek ile düzlem ayna şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre merceğe gelen KLM ışık ışınlarından hangileri düzlem aynadan yansır demiş. Şimdi odaktan gelen bir ışın paralel yansımak ister. Paralel gelen ışın düzlem aynaya çarpıyorsa aynı açıyla ne yapacaktır? Tekrar yansımaya uğrayacaktır. O zaman L'nin yansıdığını görebiliyoruz. M'den gelen ışın paralel gelen ışın odaktan geçmek ister ve asal eksenin odağı 2 birim olduğu için 2 birimle gidecek ve düzlem aynaya çarpıp dik çarptığı için tekrar geri yüzeyinden geri yansıyacaktır. K'ya baktığımızda odak 2 birimse merkez 4 birimdir. Yani merkezden gelen merkeze gitmek isteyecektir. Merkez 4 birim olduğu için 4 birimden kırmak istersek şu şekilde yoluna devam edeceği için düzlem aynaya çarpmayacaktır. O zaman cevabımız L ile M D şıkkı olur. 8. soruya baktığımızda düzlem aynadan yansıyan şekildeki KLM ışınlardan hangisi X noktasal ışık kaynağından gelmektedir diyor. Bunu ne yapacağız? Gelen ışın ile yansıyan ışınlar paralel olacağı için tekrar geldiği gibi yoluna devam etmek istersek yani ne olur? Yansıyansa gelen de bu şekildedir. Normalde düşünürsek eğer K için devam ettirmek istersek 45 ile gelmişse, gitmişse yansımışsa 45 ile gelmiştir anlamına gelir.
2'ye 1, 2'ye 1 geliyorsa M ışını normali düşündüğümüzde yine 2'ye 1 gelecek şekilde yansıtıyorsa eğer, o zaman X noktasal ışık kaynağından M ile K ışını geldiği için cevabımız D şıkkı olur. 9. soruya bakalım. K, L noktasal ışık kaynakları ile saydam olmayan özdeş A, B küreleri bir perde önüne şekildeki gibi konuluyor. Buna göre perde üzerindeki X, Y, Z, P noktalarından hangileri ışık kaynaklarından her ikisinde de ışık alır? O zaman biz ne yapıyoruz? Engellere ışık kaynaklarından ışın çizdiğimizde tek tek K'dan A'nın ucuna ışın çizdiğimizde şu şekilde olacak şekilde yollayalım. B düzeni içinde çizelim. L düzeni içinde farklı bir renk kullandığımızda o zaman K'nın gördüğü görmediği alanlar Y ve P de var aynı şekilde. L için çizdiğimizde şuradan B için düşündüğümüzde evet, şimdi şu durumda ne olacaktır? Şimdi K ve L noktasal ışığı A, B küre görüş alanı dikkate alındığında demek ki yani M aynası, yani buradaki ne olur? X'i görüyor L noktasından bakan ışık kaynağı. X'i de görebiliyor. Y'yi de görebiliyor. K'dan bakan ise Y, Z'yi görebiliyor, bir de X'i görebiliyorsa eğer o zaman X, K ve L noktasal cisimlerde her ikisinde de ışık aldığı için cevabımız A şıkkı olur. 10. soruya baktığımızda 2 yaşında İlayda bir çukur aynaya doğru şekildeki gibi yürüyor. İlayda X, Y, Z noktalarındayken çukur aynadaki boyu sırasıyla Hx, Hy, Hz'dir. Buna göre Hx, Hy, Hz aralarındaki ilişki ne olabilir diye soru sorulmuş. Şimdi ne olabilir diye soru sorulduğu için yani bizim X noktasından İlayda'nın boyu, ben X noktasından geldim. Eğer aynaya doğru ilerliyorsam görüntü ne olacaktır? Odak uzaklığı F noktasında hareket ederse biz bunu bu şekilde ne yapabiliriz? İlerletirsek çukur aynaya yansıttığını düşünelim. Ve odaktan yansıtırsak tekrar bu şekilde ne yapacaktır? Devam etmek isteyecektir. Yani boyu ne olur bu durumda?
Tek tek artacaktır. Yaklaştıkça da ne olur? Uzatmak istersek tekrar boyunu artırmak isteyecektir. O zaman ben şu şekilde görüntü boyları oluşuyorsa İlayda'nın şu şekilde noktası olacak şekilde tek tek ne yapar? Görüntülerimiz oluşabilir diye ifade edebiliriz. O zaman bu durumda biz ışıklara baktığımızda Z'deyken, İlayda Z'deyken görüntü sanaldır. Y'deyken odakla tepe arasındaki bir cismin görüntüsü aynanın dışında ters bir görüntü oluşturacağı için ve X noktasındaki görüntü merkezle odak arasında meydana geleceği için o zaman X'in boyu ne olacaktır? Her halükarda X'in boyu Y'nin boyundan küçük olacaktır. O zaman şıklara baktığımızda X'in boyu Y'den küçük ve Z'nin boyuyla Y'nin boyunu kıyaslamak istersek, şimdi ben eğer bu durumda bunun boyu H ise ve Z'nin boyu her halükarda X noktasında 2H büyüklüğünde olacağı için o zaman X aynı zamanda Z'den de küçük olacaktır. Y ve Z'yi kıyaslamak istersek o zaman tek bu durumu sağlayan yargımız A şıkkı olduğunu görebiliyoruz. Diğerlerine dikkat ettiğimizde daha büyük olmuş, eşit vermiş. Evet, bu durumda cevabımız A şıkkı olur. 11. soruya baktığımızda X ve Y aynaları şekildeki gibi konulmuştur. X aynasına gelen I ışık ışını Y ve X aynasına şekildeki gibi yansıyorsa gelme açısı kaçtır diye soru sorulmuş. Şimdi burası 30 eğer 30'da aynayla yaptığı açı olur. 60-60 gelme ve yansıma açılarımız meydana gelir. 30 eğer dış açı üçgeninden burası 30 olacaktır. 30 eğer normal yaptığımız açı 90 derece toplam olacağı için alfanın değeri 60 derece çıkacaktır. Cevabımız D şıkkı. 12. soruya bakalım. Başak bir kaba yarıya kadar su doluyken karşılığı 200 şekilde düzlem ayna ve çukur ayna yerleştiriyor. Daha sonra birbirine paralel sırayla kırmızı, yeşil, mavi ışık gönderiyor. Buna göre yeşil, kırmızı, mavi ışıkların hangileri kırılma ve her iki aynadan da yansıdıktan sonra kendi üzerine geri yansır diye soru sorulmuş. Tepeye çarpan ne yapacaktır? Geri dönecektir. Bu şekilde devam edecektir yolunu. Odak yeşil renkli ışık biliyorsunuz aynalarda ne yapmayacaktır? Değiştirmeyecek ama farklı ortama girdiği için biraz daha kırılmak isteyecektir. Odak olduğu için odaktan gelen paralel yansımak ister. Paralel yansıyacağı dik çarpacaktır. Dik çarpacağı için kendi üzerine tekrar ne yapar? Geri yansır. Merkezden gelen tekrar biraz daha aşağı kırılacak şekilde aynayı uzatabiliriz. Daha çok kırılacaktır. Merkezden gelen çukur ayna tekrar merkezden geri yansıtacağı için cevabımız kırmızı ve yeşil olur.
Kırmızı ve yeşil. Ama buradan demiş her iki hem kırılma olacak hem de yansıma olacak. Yani bu durumda ne yapar? Yansı kendi üzerinden geri dönen, ayna da kendi üzerinden geri diyor. Her iki aynadan olduğu için. Ama burada düzlem aynaya çarpmadığı için o zaman kırmızıyı alamayız. O zaman cevabımız yalnız Y, B şıkkı olacaktır.